Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mi <laughs> Minecraft diyecektim az daha.
Minecraft.
Minecraft'ta insan vücuduna bakacağız. Merhaba, merhaba doktor hanım. Bunlar köylülerin değişmiş hali. Köylülerin doktor, o köylüler okumuş. Burada doktorluk okumuş bu.
Bir vurabilir misin?
Bu hemşirelik okumuş. Hala bir şeyler satıyor ama. <laughs> Ticarete devam. Burada insan vücudunu göreceğiz arkadaşlar. Minecraft'taki vücutlar nasılmış? Merhaba bayım. Hala kömür istiyor. Koskoca doktor olmuşsun. Bana zümrütle pantolon satacaksın. Bırak ya.
Hmm.
Tamam, evet, başlayalım hemen. Aa, anam. Aa, çok güzel yapmışlar.
Evet.
Vay be. Süper. Ne diyor? Bla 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 bla. Devam edelim.
Şans bloğu.
Aham.
Oha!
Aa, doktor şeysi. Şunlardan.
Onların hepsini alalım. Aslında bunlar zincir. Sağ tıka basınca hızlı giriyor. Hepsini giydin mi? Evet.
Evet, artık doktor olduk biz de.
Doktor.
Şimdi ne diyor?
İnsan vücuduna dön.
İnsan vücudu, e, merhaba, insan vücudunu öğrenmek için kırmızıyı mı takip edeceğiz? Aa, insan vücudu burası.
Dalalım. Allah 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 Allah.
Bak burada anlatıyor. Burayı kıramıyorum.
Çünkü Game Mode iki.
Evet, ayaklar diyor, bacaklar, dizleri var burada. Burada göbüşü var. Kollar, eli var tabii ki. Ağzı var. Burnu yok. Burunsuz burası insan. Yanlış oğlum, yanlış yapmışlar. Burunsuz insan mı olur?
Evet. Yanlış yapmışlar. Kardeşim silin bunu, baştan yapın.
Aa, akvaryum yapmışlar. Ama içeride balık yok.
Aa, crafting table var.
Abla sen ne yapıyorsun burada, çalışıyor musun? Abla mısın sen? Hey, abla bu galiba. Evet.
Evet.
Şöyle içeriden bakınca gördüm abla olduğunu.
Beyni var mı diye bakalım mı?
Bakalım.
Beyni yokmuş.
Bu arkadaşımızın beyni yokmuş, evet.
Nasıl doktor olmuş ki?
Şimdi devam ediyoruz. Burada insan vücudunu anlatıyor yine. Evet, güzel. Bunlar ne? Burada bir işe yaramıyor.
Bir dakika, onlara bir saat yapabilir misin koltukla?
Yapıyorum. Sabahtan beri saatlik yapıyorum.
Koltuk koltuk.
Ha.
Olmuyor. Sahte koltuk bunlar.
Kandırıldık. Burun, göz falan bunları anlatıyor. Tamam, bunları geç dayı. Arkası da boş bunların. Bu kadar mı burası ya? Böyle olmamalı.
Oho.
Dayı kandırdın bizi. Hala kömür satmaya çalışıyor bana ya. Sadece burası mı var ya?
Güzel kandırdınız ama bizi ya.
Güzel kandırıldık ya. Yok mu başka bir yer ya? Ya sadece bunun olmaması gerekiyor. Burada bir tek bu adam mı var? Şimdi de insan gözüyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Aha, bunda Game Mode birdeyiz. Yuppi.
Oo, süper. Bur Hı.
Bir dakika. Sandıkta bir şey vardır belki.
Den den den. Boş yapmış burada.
Sandık.
Hep aynı şeyler. Boş, bomboş ve göze gidiyoruz. Ha, enter diyor. Giriş diyor. Kocaman giriş yapmış. O zaman girişten girelim.
Wee.
Neden girişler? Girmek içindir. Evet, insan gözü. Bu mavi gözlü bir arkadaşımız. Ha, burada ışık var. Işık buradan geliyormuş. Gerçek göz gibi yapmışlar ama.
Evet.
Işık girdiğinde
Şuradan.
giremiyorum. Işık giremiyor. Girdi. Bu şekilde kırılıyor galiba.
Dümdüz, evet.
Sonra buradaki bölgeye geliyor.
Evet, zümrüt bölge.
Gerçekten zümrüt değil de.
Evet.
<laughs> Bu bölgeye geliyor. Bunlar da damar muhtemelen. Evet, bunlar damar. Buradan da beyne meyne gidiyor. Artık damarlarla. Gözden alınan bilgi beyne gidiyor. Evet, bu da biyoloji dersimizdi.
Bitti. Ders bu kadardı arkadaşlar.
Evet, dağılabilirsiniz.
Başka bir derste görüşürüz.
Evet, şu anda mantık sıfır odasındayız. Bunda kırma var mı etrafı?
Hayır.
Ha, bunda da yok.
Çünkü Game Mode iki.
Evet. Tuşa basalım. Anam. Şimdi mantıklı bir şeyler mi yapmamız gerekiyor?
Çak.
Aa, sadece bununla kırabiliyorum. O da sadece koyduğumu kırabiliyorum. Bir sonraki levele geçebiliyorum. Leveli yenileyebiliyorum. Heh. Hem şu an anladım. Bunu buraya koyacağım. Bak şimdi. Şunu diğer tarafa götürmeye çalışıyorum. Heh, başardım. Bir sonraki levele mi geçiyoruz şimdi? Gitti. Tamam, onun sarıya gitmesi gerekiyor. Başardık. Devam edelim. Tekrar yapalım. Ha, sarıya gitti. Şimdi buradan bir, iki, üç tane karşıya, bir, iki, üç tane de sağa koyacağım. bir, iki, üç tane de üç tane buraya. Anladın mı olayı?
Evet.
Benim buraya dizdiğim adımlara göre gidecek. Ve o sarı noktaya ulaştırmaya çalışacağım bunu. Hem şu dönüş, dönüş şu. Tamam. Bak şimdi. Şu ikincisi dönüş.
Hmm.
Anam yan erken mi döndü? O zaman şöyle. Bunu kır. Dönüşü buraya koy, bunu buraya koy. Bak şimdi. Aga ne yapıyorsun ya? Neyi yanlış yaptık? Gitti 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 döndü. Gitmiyor.
Öyle gitmesi gerek.
Program hata verdi. Bu da yukarıdan görünüşü. bir, iki, üç adım geldi. Dönme yaptı. Tam bir dakika. Şöyle bir devam edelim. Takıldı.
He, dümdüz devam edeceksin.
iki, üç öyle mi yapacağım? Evet ya. <laughs> Doğruymuş. Şimdi Bir ileri bir dönme. Bir iki ileri bir dönme.
Dört dört.
Bir ileri bir dönme. Bir ileri bir dönme. Bir iki ileri bir dönme.
Üç. Üç üç.
Bir ileri bir dönme. Bir iki üç ileri.
He evet.
Bir dakika.
İki iki.
Bir ileri. Ulan kafamı karıştırdım. <laughs> Bir ileri bir dönme. Bir iki ileri bir dönme. Bir iki ileri bir dönme. Bir ileri.
Evet.
Bir iki ileri bir dönme.
İki. Dönme bir.
Bir ileri. Bu muydu?
Evet.
Bakıyoruz. Ulan süper.
Ee, bir, üç.
Bir, iki, üç ileri bir dönme.
Üç ileri.
Bir, iki, üç ileri.
Evet.
Bir, iki, üç ileri bir dönme. Bir, iki, üç ileri. üç ileri bir dönme.
Nasıl ya?
Anam. Yanlış yöne döndü. Şöyle yapacağız. Şimdi böyle yapınca sola dönüyor. Bir sol bir sol daha dersek bu sefer dönmek istediğimiz yöne dönecek. Ee, bir, iki, üç ileri.
Üç.
Bak şimdi. Anladın mı?
Evet. Aa. Anladım.
Hmm, bu neymiş? Geri dönüş mü? Evet. bir, iki ileri geri dönüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı ileri. iki ileri geri dönüş, altı ileri.
Yedi.
bir, iki ileri geri dönüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı ileri. Gidiyoruz. Başlat bakalım. Daha sıkıntı. Sıkıntı büyük. Neyi yanlış yaptık?
Bir geri gitti, sonra ileri gidip geri gitti.
Şunu kaldırırsam, şunu koyarsam ne olur? bir, iki ileri geldi. Bir geri dönüş yapması gerekiyor.
Dönme olabilir mi?
İki tane mi koyacağım acaba bundan? Aga kafam karıştı benim. <laughs> Aa, beynim. Beynimi hissetmiyorum şu an.
Bence bir hepsini koy önce.
Bir dakika. Bu bir adım geldi. bir, iki, üç, dört ileri yapalım. Sonrasına şunu koy. iki, üç, dört ileri. Şunları silelim. Sanki olmayacak. Aga burada ne oluyor bunda? Çıldıracağım ya.
Şöyle mi yapayım? Şundan üç tane mi koysam? Ne dersin?
Bilmiyorum.
Hem bu tamam, bu bir tane geri dönüş. Yön değiştirmiyor, bir geri dönüş. O zaman şöyle koyalım. Anladın mı? Ha, bir tane eksik koydum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnsan vücuduyla başladık, gözle devam ettik, bulmacaya girdik. Biraz karışık bir video oldu. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.